Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, parti meclisi toplantısı öncesi Cumhurbaşkanı adayı gündemini değerlendirmek üzere Ankara'da bir araya geldi. Toplantı ön seçim yönergesinin ele alınacağı ve oylamaya sunulacağı parti meclisi toplantısı öncesi gerçekleşti. Görüşme saat 20'de başladı. Görüşmede ön seçim süreci, aday belirleme ve sürecin takviminin masaya yatırılması bekleniyordu. Yaklaşık 3 saat süren görüşme sonrasında fotoğraf Özgür Özel'den geldi. Özel buluşmadan bir fotoğraf paylaşarak "Birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak" dedi.
Evet, devam edelim. Şimdi bu gündem dahilinde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la buluşmasından uzlaşma çıkmadı. Toplantıda adayı şimdiden belirlemenin erken olduğunu savunan Yavaş, ön seçime katılmayacağını açıkladı.
Öyle şeyler yapmaya başladılar ki Cumhuriyet, ya daha doğrusu millet kendi sorunlarının dile getirildiği ve
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adaylığı için ismi geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la bir araya geldi. Yavaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşen görüşme yaklaşık 2,5 saat sürdü.
esas gündemin konuşulduğu, yani açlığın, yoksulluğun, işsizliğin konuşulduğu, bir emekli maaşının
CHP Genel Başkanı Özgür Özel görüşmenin ardından X hesabından 3 ismin fotoğrafının yer aldığı bir paylaşım yaptı. Özel'in "Birlikteyiz, hep birlikte olacağız, hep beraber kazanacağız, Türkiye kazanacak" yazılı mesajını Yavaş ve İmamoğlu da kendi hesaplarından paylaştı.
alacaklı olanının konuşulduğu bir zemin Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccüh.
İlke TV'nin edindiği bilgilere göre Yavaş aday belirlemek için ön seçim yapılmasına karşı çıktı. Ön seçimin parti içinde kutuplaşma yaratacağını belirten Yavaş, bu kutuplaşmanın süreç içerisinde daha kesinleşip kalıcı hale gelebileceği uyarısında bulundu.
Vatandaşımızı rahmetle anarak başlamak istiyorum. O günden bu yana hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmadık, bırakmayacağız.
Adayı şimdiden belirlemenin erken olduğunu savunan Yavaş, ön seçimde ısrar edilmesi durumunda aday olmayacağını ancak süreci tıkayacak bir rolde oynamayacağını söyledi.
Şu an aradan 2 yıl geçmiş olmasına rağmen halen 920 depremzede kardeşimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi.
DEM Parti İmralı heyeti Irak Kürdistan bölgesini ziyaret edecek. Heyet KDP Başkanı Mesut Barzani, Federe Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ve YNK Başkanı Bafıl Talabani ile görüşecek. DEM Parti İmralı heyeti Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimini ziyaret edecek. Ziyarette İmralı heyeti üyeleri Van Milletvekili Pervin Buldan ve Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in yanı sıra DBP Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır ve DEM Parti Dış İlişkiler Komisyonu üyeleri de yer alacak.
DEM Parti'den yapılan açıklamaya göre heyet 16 Şubat Pazar günü Erbil'de KDP Başkanı Mesut Barzani ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ile bir araya gelecek. Heyet 17 Şubat Pazartesi günü ise Süleymaniye'ye geçerek YNK lideri Bafıl Talabani, Kubat Talabani ve diğer YNK yetkilileriyle görüşecek. Bu ziyaretlerde İmralı'da yapılan görüşmelerin detayları paylaşılacak ve ilgililerin de sürece ilişkin görüş, öneri ve düşünceleri alınacak, Abdullah Öcalan'a iletilecek.
Değerli.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi ilhak açıklamasına Cumhurbaşkanı Erdoğan abesle iştigal dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise çıldırmış diyerek tepki gösterdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Asya turunun ilk durağı olan Malezya'ya hareketi öncesi Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'nde düzenlediği basın toplantısında açıklamalar yaptı.
Stratejik ortağımız olan ve 2025
Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi ilhak, Filistinleri tehcir etmeye yönelik planına dair konuştu.
Siyonist lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur. Bunlar tamamen abesle iştigaldir, havanda su dövme çabalarıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Trump'ın açıklamalarına çıldırmış diyerek tepki gösterdi. Bahçeli açıklamasında Gazze'yi önce bombalayıp sonra üzerine oturmayı gündemine alan küresel ahlaksızlığın yarınlarda Türkiye'de de aynı oyunu sahnelemeye kalkışması yabana atılacak bir ihtimal değildir ifadelerini kullandı.
Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Malezya'da orada temaslarını sürdürüyor ve başkent Kuala Lumpur'da düzenlenen Yeni Yüzyılda Türkiye-Malezya Stratejik İşbirliği toplantısında da bir konuşma gerçekleştirdi. 6 Şubat depremlerinde devletin attığı yeniden imar adımlarına değindi Erdoğan. Aynı adımların İslam dünyası tarafından Gazze'de de atılabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in yıkıma uğrattığı Gazze şeridine tazminat ödemesi gerektiğini de vurguladı.
Evelallah çok kısa sürede Gazze'yi yeniden ayağa kaldırabiliriz. Yeter ki Yeter ki Gazze'lilerin zaten hakkı olan bu para İsrail'den tahsil edilsin. Aynı şekilde İsrail devleti ve haydut yerleşimciler tarafından gasp edilen evleri, arazileri, işyerleri de hak sahibi Filistinlilere iade edilmelidir. Gazze'nin yeniden imarının yanı sıra başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz Filistin devleti kurulması için de çabalarımızı artırmamız büyük önem arz ediyor.
Sahte içki zehirlenmesinden hayatını kaybedenlerin sayısı artıyor. Ankara'da sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısı 33'ten 38'e yükseldi. Ölümler üzerine başlatılan soruşturma sürüyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında sahte içki tüketenlerle ilgili filyasyon ekibi kuruldu. Gözaltına alınanlardan 19 kişi de tutuklandı. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve